Sana oraya gitme demedim mi? Seni yalnız ben tanırım demedim mi? Demedim mi bu yokluk diyarında hayat çeşmesi benim demedim mi? Bir gün kızsan bana, alsan başını, yüz bin yıllık yere gitsen, dönüp kavuşacağın yer benim demedim mi? Demedim mi şu görünene razı olma demedim mi? Sana yaraşır otağı kuran benim, asıl onu süsleyen, bezeyen benim demedim mi? Ben bir denizim demedim mi sana? Sen bir balıksın demedim mi? Demedim mi o kuru yerlere gitme sakın? Senin duru denizin benim demedim mi? Kuşlar gibi tuzağa gitme demedim mi? Demedim mi senin uçmanı sağlayan benim? Senin kolun kanadın benim demedim mi? Demedim mi yolunu vururlar senin? Demedim mi soğuturlar seni? Oysa senin ateşin benim, sıcaklığın benim demedim mi? Türlü şeyler derler sana demedim mi? Kötü huylar edinirsin demedim mi? Ölmezlik kaynağını kaybedersin. Yani beni kaybedersin demedim mi?
Yiğit.
Annem!
Söyle, bunları sana hep demedim mi?
Annemin güzel çocuğu.
Aslanım. Nasılsın? Daha iyi misin?
İyiyim Tahir abi.
Oy aslanım. Gel bakalım.
Gel.
Hadi bakalım bize müsaade. Gel aslan parçası. Gel bakalım. Ah.
Etme Saniye Hanım, etme gözünü seveyim ya.
Hadi bakalım aslan.
Osman dede.
Oy deden seni verene kurban olsun. Gel, gel bakayım maşallah, maşallah, maşallah. Gel.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam, aleyküm selam.
Ana, selam benim değil daha Allah'ın. Almamak olmaz ha.
Aleykümselam.
Abim nerede?
Hangi abi? Karısıyla oğlunu kurtarmak için seni vurmak zorunda kalan abin mi? Hem de ne için, kim için?
Yiğidim, hadi sen geç içeri balımla oyna aslanım, haydi.
Haydi bakayım. Yavaş, yavaş.
Ana, etme artık şunu da.
Ana etme, ana yapma, ana deme. Yapsam ne oluyor, desem ne oluyor? Sen bildiğini okuyorsun zaten.
Saniye Hanım ben...
Seninle konuşmuyorum, oğlumla konuşuyorum. Sen müsaade et biraz.
Ana ben senin oğlunsam o da gelinin, hatırlatmak zorunda bırakma.
Ben de sana bir şeyi hatırlatmak zorundayım. Az kaldı sen mezara giriydin, abin de mahpusa giriydi. Kurban olduğum Allah'ım yüzümüze baktı da salimen dönebildiniz eve.
Ne konuştuysak o. Ölürken bile yanımda, elin elimde, tamam mı?
Gel kızım, gel otur, gel. Geçti gitti Allah'ıma şükürler olsun, gel. Ay.
Yengem nasıl?
İyi. Yukarıda dinlenin.
Ben bir Asiye ablaya bakayım.
Asiye'mi kaçıranlar teslim olmuş.
Ne?
Kim biliyor musun? Sen şimdi diyeceksin ki Vedat. Rüstem.